Herkese selamlar, Malightning kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Uncharted The Nathan Drake Collection ile karşınızdayım. PlayStation 5 üzerinden oynuyorum. Bu collection'da Drake's Fortune, Among Thieves ve Drake's Deception var. Yani 1, 2, 3 olarak gidiyor. İnşallah bu 3 oyunu da sizlere buluşturacağım çekip. Şimdi hemen bir açıklama yapmam lazım. PlayStation 5 üzerinden oynuyorum dediğim gibi. 60 FPS hiçbir şekilde takılmadan, kasmadan oynuyorum. Benim kendi gözümle gördüğüm 60 FPS. Ben video çekerken de sıkıntı olmuyor ama videoyu kapattığımda tekrar izlerken video 30 FPS gözüküyor. Niye olduğunu bilmiyorum. Bir çözümü varsa söyleyebilirsiniz. Ben yine tekrar araştıracağım. 30 FPS çeksek de sıkıntı yok. Zaten kasmadığı için problem yok yani. Ama 60 FPS daha akıcı gözüktüğü için göze daha güzel gelebilir diye. 60 FPS olmadığı için bir moralim bir tık bozulmadı değil ama sıkıntı değil. Çekeriz. No problem. Daha fazla laf uzatmadan başlayalım hocam. Drake's Fortune Remastered. Let's go. Başlamak için X düğmesine basalım hocam. <clears throat> Biraz oynamıştım ilk kısmı. Baktım bir sıkıntı var mı diye. Hemen senaryo diyelim. Normal olsun. Bunun üstüne kaydedelim hemen. Yes diyelim. Kaydet hocam. Hadi başlayalım. Let's go. Güzel bir seri olacak. Uzun bir serüven olacak. İnşallah siz de beğenirsiniz. Farklı oyunlarda gelir ileride. Allah'ın izniyle bir sıkıntı olmaz. Alt yazıları da açalım. Her büyük işin bir başlangıcı vardır. Ancak gerçek mutluluk o işi sonuna varıncaya dek devam ettirmekten geçer. Sir Francis Drake 1587. Sir Francis Drake. Sesim de bu arada inşallah iyi geliyordur. Oyunun sesi iyidir, sesimi bastırmıyordur diye ümit ediyorum.
Şu anda Panama sahili açıklarındayım. Az önce efsanevi kaşif Sir Francis Drake'e ait olduğunu sandığımız ve tam 400 küsür yıl önce denize gömüldüğünü düşündüğümüz bir tabut çıkardık. Atanın tabutuna bu şekilde saygısızlık etmen sence doğru bir şey mi Drake?
Sanki ayıp bir şey yapıyorum.
Adamın mezarını çıkartmışsın lan manyak.
Ayrıca hani bana inanmıyordun?
Çünkü minik bir araştırma yaptım. Öğrendiğim kadarıyla Francis Drake'in hiç çocuğu olmamış.
Senin bildiğin o.
Ama tarih de yanılabilir.
Yani tarihte bir sürü sıkma hikaye var çünkü.
Sana bir örnek. Boş bir tabuta saygısızlık edemezsin.
O da ne öyle?
Dayı bir sürü pas, bakteri, elde eldiven falan takaydın lan. Kangren olacağım. Bir hastalık bulaşacak. Kangren diyorum ya. Tetanos falan olacaksın.
Seni şeytan.
Nedir o? <clears throat> Hadi yukarı kaldır.
Hayır, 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 hayır. Hayatta olmaz. Anlaşma tabut içinde. Hepsi bu.
Yani.
Bir dakika, bir dakika. Programın bu keşif gezisini finanse etmeseydi buraya
Hayır, hayır, hayır. Hikayeni aldın küçük hanım.
Bakın Bay Drake, bir sözleşme imzaladınız. O şeyin içindeki her şeyi görme hakkım var.
Hayır, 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 hayır. Bir saniye. Lafını unutma.
Ne oluyor la?
Bir sorunumuz var. Acele et.
Aa, mevzu var hocam.
Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor?
Mevzu var. Mevzu.
Korsanlar.
Korsanlar mı?
Ha.
Evet.
Pirates.
Modern korsanlar. Bunlar esir almazlar. En azından erkekleri almazlar.
Öldürüyorlar genelde.
Bir dakika, sen neden bahsediyorsun? Ah, bizim yetkilileri çağırmamız gerekmiyor mu?
Evet, bu harika olurdu tabii ama gel gör ki burada bulunmak için iznimiz yok.
Ne?
Evet, o yüzden bir Panama cezaevini boylamak istemiyorsan bu işi kendimiz halledeceğiz.
<laughs> Nathan'ın bir işi ne zaman legal yaptığı görülmüş ki zaten.
Halletmezsek ne olur?
Hiç Panama cezaevine girmediğim belli oluyor.
<clears throat> Yine boğazıma bir boklar oldu ya, dur bakalım.
Bunları kullanmayı biliyor musun?
Kamera gibi sadece doğru tetiğe bas, değil mi?
Aferin sana.
Yani mantıklı, evet. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Aa, aynısını dedim lan.
Ha.
Oba, şimdi kontrollerde çok iyi değilim, alışmam lazım,
Nasıl bulabildi bunlar bizi burada?
Bu herifler haftalardır peşimde dolanıyor.
haberiniz olsun.
Atlattığımı sanıyordum.
Ne yaptın da bulabildi onları?
Bu biraz uzun bir hikaye.
Hop. Zor oldun hocam.
Bu aralar seni pek sevmiyorum ben, farkındaysın.
<clears throat> Maalesef.
Az konuş, çok ateş et.
Uy, felaket katmanı.
Acele et Sully.
Salih, neredesin Salih? Şuradan elemanların gelmesini bekleyeceğiz. Aha, suya atladılar la. Aha geliyor. Gel gel. Gel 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 gel.
Güverteye çıkıyorlar.
Çıksın. Yani adam yok.
Yeltenme bile.
Bu tarafta değil miydi? Şerefsizin oğlu. Gel la buraya. Lan kime vuruyorsun lan? Ağzına sıçtım. Geber la. İbiş. Hani diğerleri nerede? Gelsinler. <clears throat> Ha, bunlar da atlıyor. Atla abi, atla abi. Nerede oğlum bunlar? Senin de ağzına sıçarım. Sıçarım. Ağzına sıçarım, tamam mı? Oh oh. Dokunmayın la kıza. Şerefsizler. Gücünüz ona mı yetiyor? Gelin bakayım. Alayınız gelsin oğlum. Alayınız topunuzla hepiniz gelin.
Hadi Sully, neredesin?
Salih öleceğiz hadi la. Hadi ben neyse kız var anasını satayım.
Oğlum hani güçlü atak yapıyordu gerizekalı? Allah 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 Allah. Hayır, daha ilk başta ölmek istemem. Lütfen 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 lütfen. Helal lan sana Elena. Öldürdü bak bir tanesini.
Pekala.
İşte bu.
Helal bize be. Mükemmeliz hocam. Uuu, ne oluyor? Allah, makineli geldi. Makineli geldi Elena.
Şurada bir yerinde roket atar benzeri bir şey.
Saklanmamız lazım. Aa hocam.
İşte bu. Helal be Sully.
Aha Sully geldi. Victor Sullivan geldi.
Teminat bedelini geri alabileceğimi sanmıyorum.
Alma la, bir şey olmaz, ne olacak?
Şövalye burada.
Ah tanrım.
İndir şunu hadi. Aba mis.
Olamaz.
Yalnız gemi patlayacak. Hızlı olmamız lazım.
Gemi havaya uçacak. Atlamalıyız.
Tamam. Ah, bekle.
Ne yapıyorsun?
Tamam.
Hadi.
Tamam.
O kadar kaydetti oğlum, kamerayı bıraksın mı? Ne yapıyorsun ha?
Seni bir dakika bile yalnız bırakamayacak mıyım?
Gömleğini yerim senin lan.
Onlar gemiyi patlatana dek her şey kontrolüm altındaydı.
Tabi canım tabi.
Sen iyi misin?
Yıllar sürecek terapiyle hallederim.
Haklı.
Vay, güzeller güzeli yetenekli Elena Fisher'ın ta kendisi.
Az yalakalık ya bu, oha.
Joel'un sayesinde daha çok görüneceksin.
Evet ama ben daha çok kamera arkasında takılırım. Victor Sullivan.
Ah.
Ah, hayret bir şey ya.
Vay puşt.
Ne dersiniz, daha fazla dikkat çekmeden buradan gitsek mi?
Olabilir.
Evet.
Sir Francis'ten küçük bir armağan.
Oh, <laughs> demek tabutu buldun ha? Bekle bir dakika, bu düşündüğüm şey mi?
Drake'in kayıp günlüğü. Kendini ölü göstermiş. Aynen dediğim gibi Sully. Büyük bir işin peşindeydi herhalde.
Evet ama bu aramızda bir sır olarak kalsın.
Emanet için teşekkürler Bay Drake. Sanırım indiğimizde o günlüğe bir göz atmayı hak ettim.
Hadi bakalım.
Bak şimdi. Drake Pasifik'e yelken açtığında İspanyol donanmasını gafil avlamış. Gemilerini ele geçirmiş, tüm haritalarını, mektuplarını, günlüklerini almış ve her şeyi bu günlüğe kaydetmiş.
Aha, yani bu...
Ancak İngiltere'ye geri döndüğünde Kraliçe Elizabeth tüm harita ve seyir defterlerine el koymuş. Bu da dahil ve tayfasına konuşmama yemin ettirmiş.
Tamam yani bu...
Bence Drake o yolculukta büyük bir şey keşfetmiş Sully. Bu o kadar gizli, o kadar değerli ki ortaya çıkmasını istememişler.
Pekala Nate, bir dakika durup bunların umurumda olmadığını varsay ve sadede gel.
Yani. Harbi la bir anlat, tam olayın özünü anlat.
Asıl olaya dalmakla ilgilenen bir adamsın.
Yani ben de öyleyim.
Kadınlar arasında epey popülersindir.
Yo, o anlamda değil.
Hiçbir şikayet almadım.
<laughs> Öyle demek istemedim ben.
Madem öyle, iyi kısmı atlayacağım. Sadece senin için.
El Dorado.
<laughs> Hay anasını, Eldorado.
Ha? <laughs> Büyük bir şeyin peşindeymiş.
Başka bir şey var mı?
Aa, bakıyorum birden ilgini çekti.
Evet.
Hayır, ne yazık ki yok. Son sayfa koparılmış. Sana söylüyorum Sully. Onu bulduk. Nihayet aradığımızı bulduk.
Evet. Ancak ufak bir sorunumuz var.
Evet, aynen dediğim gibi havaya uçtu.
Baksana her şeyi anlatıyor tek tek.
Denize battı.
<laughs>
Hayır, sigortamız bu yüzden var değil mi?
Ha, sigorta.
Aa. Hayır, kamera iyi durumda. Kamerayı dert etme, hayır. Hala gıcır gıcır.
Sully, kız başının çaresine bakabilir. Onu bir görmeliydin.
O zaman dışarı çık ve ona de ki az önce kayıp altından şehri bulduk. Belki yapımcısı bu gece canlı yayına yetiştirir.
Aa, hadi ama.
Nate, bana güvenmiyor musun?
Evet, az çok.
Güzel. Çünkü bu kızı hemen göndermezsek dünyada ne kadar şerefsiz pislik varsa hazineyi kapmak için bizimle yarışacak.
Doğru söylüyor bu arada.
Sen gerçek bir centilmensin Sully.
Yani.
Biliyorum. Berbat bir şey. Ama atlatacaktır.
Hayır bak, bütçeyi aşıp aşmamamız umurumda değil. Farkında değil misin?
Nathan.
Bu olay yılın en büyük hikayesi olabilir.
Baksana hemen reklamını yaptı bile.
Selam.
<laughs>
Hayır, onlara güvenmiyorum, tamam mı?
Onlar sana güveniyor mu peki?
Bu yüzden hızlı hareket etmeliyiz. Sen bana kamera ekibini ayarla, ben de söz veriyorum.
<laughs> Ne oldu?
Aşağılık herifler.
Sen onlara güvenmiyorsun, onlar da sana güvenmiyor.
Böyle olacağını tahmin etmeliydim.
Uyanık Fisher. Bir uyanık sen değilsin maalesef canım benim. El Dorado'nun peşinde.
Oh!
Hemen bir bakayım. Daha varmış, tamam.
Dur.
Süreye baktım da.
Dur biraz evlat. Eskisi kadar genç değilim ben.
Bir şey olmaz la, ağlama, hadi gel. 20'şer 30'ar dakikadan videoları çekeceğim.
Lima'daki o barmen kız için çok yaşlı değildin ama.
Ah, o farklı bir şeydi. Gerçi kabul etmeliyim ki aynı şekilde yorucuydu.
<laughs> Pekala, biraz daha dayan ihtiyar. Neredeyse vardık sayılır.
İnşallah.
<laughs> Biliyor musun? Bu bana bir şey hatırlattı. Sana hiç Pablo Escobar'a çakma bir 16. yüzyıl Santos'u kakaladığım zamanı anlatmış mıydım? Heh.
Riskli bir hareketti. Ama herif olayı fark edene dek.
Allah ne oldu lan?
Dinliyor musun?
Evet.
Can kulağıyla hem de.
Ah, niye nefes tüketiyorsam.
Dinliyorum oğlum. Adam Escobar'a 16. yüzyıldan kalma Santos kakalamış. O neyse artık. Heykel falan herhalde.
Francis Drake'in gerçekten buralara kadar gelmiş olduğunu düşünüyor musun? İngiltere'den epey uzaktayız da.
Göreceğiz işte hacı. Her şeyi niye soruyorsun ki yani?
Evet.
Anlamıyorum. Burada gösterdiğine göre işaretin üzerindeyiz.
Belki de şu şeyi doğru okumuyorsundur. Bir de ben bakayım.
Hayır, yer burası.
He.
Burada hiçbir şey yok Nate. Tanrı'nın cezası bir çıkmaz yolda.
Hemen kızma Sully. Biraz sakin ol. Çevreye bir göz atalım.
Olabilir bence, evet. Bir bakalım. Salih gergin tipine bakınca anlaşılıyor zaten. Ne oldu lan az önce?
Hay anasını. Bu genel evde gelin aramak gibi bir şey.
Jık diye bir ses geldi anasını satayım. Ya da oyundan geldi, bilmiyorum.
<laughs> Bak bu daha iyi işte.
Aynen hocam, buralarda bir mevzular dönüyor da dur bakalım.
Sence kime ait? İnkalılara mı?
Hayır, ondan daha eskidir. 2000 yıl kadar daha eski.
Ha.
Hop. Atla cancağızım. Şuradan da atla cancağızım.
Bir şey buldun mu?
Henüz değil.
Bir dur la, bir dur, bir acele etme, ben bir yukarı bir çıkayım, ne var ne yok bir kontrol edeyim. Ne garip bir adamsın ya.
Dikkatli ol orada.
Ederim ederim. Çık Nathan. Nathan buraya böyle yerlere tırmana tırmana düşe düşe var. Ne kolkası yapmıştır, ne direnç kazanmıştır. Hayvan gibi olmuştur yemin ediyorum. Hop. Şöyle. Şuradan. Şuradan da atlayalım. Şöyle geçelim. Şöyle yapalım. Sonra hop. Tamamdır hocam. Mis. Mis. İç şimdi. Hop çekil. Tamam.
<laughs> İyi iş evlat.
Oba. Eyvallah. Şimdi içeri girelim. Gel hacıcı gel. Hacıcı.
Ha. Yardımcı olacağım.
Yok ya. Ne kadar zekisin. Hop yarasalar. Selamünaleyküm. Oba. Oy çok güzel oldu. Havada takla attım.
Ne kadar sevimli ve sıcak bir yer ha?
Bayağı.
Pek beklediğin gibi çıkmadı galiba.
Evet. Nerede o lanet olası altınlar?
Aa, burası yüzyıllar önce yağmalanmış.
İşe yaramaz korsan bozuntusu.
Hayır, yapan Drake değilmiş. Şuna bir bak. <clears throat> İspanyollar buraya ondan önce gelmiş.
Ulan mideme ne oluyor? Vıcık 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 ses geliyor. Oğlum ne oluyor la? Bir sakin ol la.
Hey, ben dandik bir teneke parçası aramıyorum. Gırtlağıma kadar borca battım.
Batmayaydın hacı. Adam gibi paranı harcayaydın. Deli la.
Gerçekten bu işe bel bağlıyordum.
Lima'daki barlarda epey para bıraktın galiba.
Yani.
<laughs> Evet, hem o hem de kötü giden birkaç iş yüzünden.
Evet, sana hep kötü adamlardan uzak durmanı söyledim.
Ayakkabısına taş kaçmış.
Bir de kötü kızlardan.
Öyle mi? Söyleyene bak.
<laughs> Ne demek şimdi bu?
Şu muhabir kız. Onu nasıl süzdüğünü gördüm evlat.
Elena mı? Ya, yapma. Onu o rıhtımda ektiğimizde tüm olasılıkları da öldürmüş olduk.
<laughs> Aşkta ve savaşta her şey mübahtır evlat.
Peki ya aşkla savaşın farkını göremiyorsa?
Bok yedin.
O zaman dostum, başım büyük belada demek.
Mal mısın oğlum? Hadi gidelim.
O İspanyollar geride bayağı bir pis.
Ben bunu kırarım. Hey hey.
Dikkatli ol Nate. Aşağısı bayağı derin.
Çok açık belliydi oraya sıkacağım zaten.
Ah, işe yarayacak.
Hadi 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 hadi. Hayda.
Bırak, ben yapayım.
Sen yapınca ne oluyor? Allah Allah. İyi yap hadi, ağlama.
Kapıyı açık tutacağım. Diğer taraftan sıkıştırabilecek misin bir bak.
Sıkıştırmıyorum lan. Kal orada, tut onu anasını satayım. Ha bunu çekeceğim zaten. Tut öyle. Bekle orada. <laughs> Ay. İteyim mi lan?
Acele et Nate.
Hadi hadi tamam itiyorum, ağlama. Yalnız bu sağlam bir şeye benzemiyor. Bence hızlı hareket et.
Pekala, bırak artık. O kapıyı tutacaktır.
Kesin şey olur.
Acele et Sully.
<laughs> Aynen çıtırdamaya başladı.
Kıl payı yırttık resmen. Umalım da bu yerin bir arka kapısı olsun.
Biliyor musun, bu tanıdık geliyor. Drake'in günlüğünde bununla ilgili bir şey vardı.
Bakalım neymiş.
Evet, işte burada. Bu şey bir çeşit lamba ya da mangala benziyor. Yakabilecek misin bakalım?
Sigara hakkında onca dırdırından sonra nihayet bir işine yaradı ha.
Çok içme abi, öldürür. Allah Allah, iyiliğini düşünmüş adam. Oksijen tüpüyle gezmeyi istiyorsan sen bilirsin.
Bu döküntüyü temizlemenin bir yolunu düşünmeliyiz.
Harika.
<laughs> Güzel.
Devam. Tomb Raider bu oyunun atası oluyor işte Tomb Raider.
Yine mi?
Tomb Raider müthiş bir oyun ya. Bu oyun da müthiş ama Tomb Raider'ın bir şeyi var.
Aa, hey.
Sonuçta Tomb Raider dediğim gibi bu oyunların atası oluyor yani.
10 yıl önce olsa bunu yapabilirdim.
Salih ne üşengeç adamsın ya. Yemin ediyorum var ya. Bir boka yaramıyorsun ya. Boş beleş. Nerede sen orada? Oğlum hepsi dökülüyor, bu ne? Dökülmeyin artık. Hop. Hoppa. Güzel. Al sana merdiven açtım. Hıyar. Hep işin kolayı, hep işin kolayı ya. Şöyle etrafa da bakayım da hazine falan var mı diye.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Nasıl gideceğiz? Ha sen orayı yakacaksın değil mi? Tamam. Ben unuttum onu. Yaksana. Hala yanına mı geleyim yani? Ulan mikrofona yansıyor bilmiyorum da bak garip sesler duyuyorum şu an, enteresan da neyse ya. Şöyle etrafa da bakalım bir şeyler var mı? Toplanabilirler vardı bu oyunda. Devam. Şuradan şöyle geçelim.
Aa, sırada ne var?
Aha bulmaca. En boktan olduğum konu işte bulmaca.
Bilmem ne yapıyorsun?
En kötü olduğum konu bu olabilir ya.
Bekle, bu sembolleri tanıdım.
Bulmacam kötüdür hacım.
Bu işaretlerin sırasının bir önemi vardır mutlaka.
Da bunlar kolay tabii de yani ileride zorlaşıyor. Onları nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok. Tamam ben çözerim bunu. Sen sal bana bunu. Ben halledeceğim şimdi. Şuradan bir yukarı çıkmam lazım önce. Şöyle. Şöyle. Hop yap. Abi bir saniye, benim oraya geçemem. Geçebileceğim ben oraya. Böyle geçiş var mı o tarafa? Yok. Var mı? Bilmiyorum ki. Şuradan geçeyim dur. Emin olamadım.
Şuradan şöyle. Buradan böyle, buradan böyle. Sonra şuradan şöyle. Heh. Hop. Hop, bir tane de buraya. Tamam. Şimdi şuradan böyle geçeceğiz. Hadi la. İttir.
Evet, bir şey oluyor.
Ha, ikinci şurada. Şu mu la yoksa? Ha, o değil. Hangisi? Şuradaki mi? Şu olması lazım aynen. Bir daha bir kontrol edelim. Edebiliyoruz mu? Şu an bakamıyorum. Bir dakika bakacağım şimdi birazdan. Bu herhalde değil mi? Aynen bu. Tamam. Şöyle geçelim. Şu da üçüncüsü. Şu karşıdaki de sonuncusu. Hadi hızlı ol Nathan. Hadi Nathan. Hoppa. Şimdi Lara Croft olsaydı takla falan atardık havada. Yukarı hocam. Sağ yaptık hocam. Geç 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 geç. Hop, bir tane de böyle, tamamdır. Bunu da açtık mı puzzle'ı çözmüş olduk. İlerikilerde ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Muhtemelen yapamazsam internetten bakarım.
Bayağı derin.
Atla şuradan.
Galiba kenara yontulmuş bir merdiven var. Ben bakana kadar burada bekle.
Nerede hani? Her şeyi ben yapayım zaten.
Pekala.
Salih burada enayi gibi beklesin.
Dikkatli ol.
Ha, şurası.
Hey, nereye bastığına dikkat et.
Tamam. Allah, az daha düşüyorduk. Oba, şuradan geçelim. Bu ne biçim bir şey la? Ha, basılı tutacakmış.
Muhtemelen su akacak aynen. Su seviyesini yükselteceğiz.
Nihayet bir yere varıyoruz.
Oğlum şey ya aşırı yani bayağı buralara çok benzemiş Tomb Raider'a. Dedim ya zaten Tomb Raider bu oyunun atası oluyor yani. Hop.
Ha, sakın onun içinde yüzeceğini söyle.
Yüzeceğim.
Aa, bu ne ki?
Biraz hızlı yüzsen olmaz mı Nathan? Zıpla yavrum.
Sırılsıklam oldum.
Bir şey olmaz. Islaklık canlandırır şimdi seni. Enerjik tutar. Yukarı çık. Bir tane daha çık. Sonra bir tane böyle yap. Bir tane de böyle yaptık mı? Tamam. Ha bir de buradan atlayacakmışız. Buradan da atlayalım. Şöyle tırman hocam.
Başardım. Diğer taraftayım.
Bunu açabilir misin?
Açarım açarım. Hep hazır. Hep hazır Salih. Hep hazır. Başka bir şey yaptın yok.
Hayır, hayır.
Ha çok konuşma yürü ya. Gel buraya gel. Şunu açalım hadi.
Bu taraftaki bende.
Tamam hadi. Hadi gidelim yürü.
Çok güvenli görünüyor.
Baya baya. Baya güvenlemdi. Seni taşıyacak mı peki?
Oh.
Hadi.
Demeye kalmadı.
Çık oradan.
Yıkılmaya başladı. Koş.
Hayır, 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 hayır.
Niye zıplamadım? Basmıştım. Mal Nathan. Basmıştım. Geri zekalı basmıştım. Koş.
<laughs> Başardım. İyiyim.
Yine hazır Salih'e kaldı ya la. Rahat rahat nasıl geliyor Allah'ını seviyorsan. Hep aynı şey.
İşte şimdi bir yerlere varıyor gibiyiz.
Müsaadenle varalım artık.
Bence de başımıza gelmeyen kalmadı. Noli burada.
Aa, vay canına.
Noli.
Tapınak bunun etrafını inşa edilmiş olmalı.
Neyin etrafına?
Bir heykelin.
Yani hocam.
Altın bir heykelin.
Devasa altın bir heykeli. Şuraya baksana. Bu insanlar o lanet şeye tapıyorlar.
Aynen.
En azından insan olduklarını sanıyorum.
Tabii ya. El Dorado, yani altın adam.
Yani altın adam.
Sully, olay altından şehir değilmiş, buymuş. Altından bir put.
Vay anasını. O şeyin kaç para edeceğini tahmin edebiliyor musun Nate?
Buraya bak, izler var. Bahse girerim İspanyollar onu kütüklerle sürükleyip çıkardı. Bu parti için 400 yıl geç kalmışız.
İzler eskimiş demek.
Evet, öyle görünüyor.
Lanet olsun ya.
Tabii eğer
Eğer ne?
izleri takip etmezsek.
Yani mal mısınız oğlum? Yerde iz var. Git takip et işte. Ne ağladın Sully bugün var ya. Yok borç batağındayım da boğazıma kadar borçla doldum da. Deniyor. Bakalım etrafta bir şey var mı, biraz şöyle bir dolanayım. Belki toplanabilir bir şeyler vardır diye umut ediyordum ama burada bir şey yok gibi duruyor. Tamam. Burada kalalım. Sonraki bölümde de buradan aramaya devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.